Merhabalar arkadaşlar. Yine bir açma işlemiyle karşınızdayım. Müşterim geldi, İstanbul'dan geldi. Dedi ki ben saçlarımı böyle istiyorum dedi. Bana beyaza yakın bir renk gösterdi, platin. Fakat diplerim kalsın dedi. Bunu ayırmamız mümkün değil. Açarken şimdi şu kadar kalsın. Onu mümkün değil, bırakamazsınız. Açıcıyı sürseniz bile taşar, bulaşır. Onun için ne yapıyoruz? Müşterime dedim kendi saçınız kalacaksa ya paketli böyle Air Touch ya da ince röfle gibi bir şey. Onlar da demode duruyor biraz. Air Touch yine bir derece. Ama uçlarını açık istiyor. Uçlar bu sefer açık olmaz. Hemen ben kendisine izah ettim. Saçınızı tertemiz açacağız. Öncelikle koyu yerlere. Sonra buralara geçeceğiz. Çünkü buralarda daha önceden şöyle yıpranmış yerleri ben şimdiden görüyorum. Eğer sizler acemiyseniz, yeni başladık, emin değilseniz hafif bir ıslatın, o zaman anlarsınız. Şimdi saçımızın tamamını güzelce açacağız. Dip derinlik dedim. Sizin yine dip görüntünüzü biz size vereceğiz. Onu da küçük istiyorum dedi. Onun için öncelikle açmaya başlayacağız saçımızı ayrıştırarak. Sonra devamında neler yaptığımızı göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar beyaz açıcıyla açacağım. Çünkü saç zemini çok böyle koyu duruyor. Hani uçlarda açıklık var ama zemin koyu duruyor. Ne yapıyoruz? Lila da olabilir, beyaz da olabilir, mavi de olabilir ama mavi özellikle kullanmıyorum. Çünkü o saçı daha temiz gösterecek. Ama ben çok açık bir renk istediği için beyaz zaten bir renk vermeyeceği için kirli sarımı, temiz sarımı daha net göreceğim. O yüzden beyaz açıcıyla 30 volümle saça işleme başlayacağım. Evet arkadaşlar, bir sürpriz çıktı karşımıza. <laughs> Gördüğünüz gibi hemen burada böyle daha önceden bir dip paket yapılmış. Şimdi baktığımızda saçın şey yok ama belli bölgelerde olduğunu söyledi müşterim. Şimdi bunu paketlerken bunlara da dikkat edeceğiz. Ne yapıyorduk? Önce koyuları alıyoruz. Bunları biraz ayrıştıracağız. Ama buralar koyu. Buraları da bir müddet sonra karıştıracağız şuraya kadar. En son burayı bırakacağız, şu kısmı. Şimdi enseden başlıyorum. Alttan sürüyorum arkadaşlar. Ama ne yapıyorum? O çizgili yere gelmiyorum. Çizgili yerde ne yapacağımı şimdi göstereceğim yine. Yani en zor işler bu paketli işlerdir arkadaşlar. Bunları ayrıştırmak. Şimdi hemen alıyorum koyularımı. Koyularıma süreceğim. Araya da termal kağıt kullanacağım. Termal kağıdı sürekli soruyorsunuz arkadaşlar. Belki 1 milyon kere yazdım ve açıkladım. Onun da videosu var. Bunu nereden temin edersiniz, ne yaparsınız? Onun bile videosunu çektim ama hala soruyorsunuz. Tutmana gerek yok. Şimdi ne yapıyorum? Burayı biraz daha öbürlerine dokunmadan koyuya kadar iniyorum. Bu termal kağıtla ayırmanız çok kolay arkadaşlar. Hatta bunların hazırları satılıyor. Biraz pahalı. Benim onları yıkayıp tekrar kullanacak kadar vaktim olmuyor. O yüzden ben şu ince parke altı şilte diye geçiyor. Onlardan alıyorum. Aynı işlemi yapıyorum yani. Ama hazırları da var.
Şimdi arkadaşlar ben komple saçı sürdüm. Sonra hemen alttan başladım. Şimdi ne yapıyorum? Buralara biraz daha temkinli gelmiştim. Hemen buradaki fazla açıcıları daha koyu gördüğüm yerlere doğru elimle böyle biraz yaydırıyorum.
Alo.
Şimdi şuralara değenleri de hafif sıyırıyorum.
Tamam, ben bakayım, döneceğim sana.
Canını yakmasın diye.
Mesaj attım sana.
Çünkü saç üst üste basınca arkadaşlar yakın mesafe yaptığımız için değen noktalar olabiliyor.
Hadi öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Şimdi bakıyorum buralara hep temkinli yaklaştım. Bağlantı yeri çok önemli arkadaşlar. Hani kopmaması için böyle açmalarda. Oraya önce daha az açıcı sürüyorum. Sonra da hafif şöyle yine taşırmamaya çalışıyorum o sarı yere. Sadece koyu gördüğüm yere şöyle bir ek şey sürüyorum. Gördüğünüz gibi hani oralara bir bağ noktasına hem zarar görmesin hem de ton farkı olmasın diye. Şimdi hep böyle açmalarda arkadaşlar sürekli ben saçı gözlemliyorum. Bırakıp bir yerlere gitmiyorum. Çünkü insanla çalışmak çok başka bir şey arkadaşlar. Bazı insanların saçı saatlerce yavaş gidiyor. Bir şey olmuyor aynı açıcıyla. Bazılarınınki çok hızlı gidebiliyor. Bu sefer zarar görebilir. Mesela şöyle değdiyse mutlaka sıyırın. Orada bırakmayın. Çünkü oraya geçeceğiz ama daha sonra. Ama ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle bu koyu yerlerimiz, koyu yerlere sürüyorum. Açık yere hiç geçmiyorum. Ama yine saçı gözlemleyeceğim. Çünkü mesela az önce sürdüm. Aralara o paketli yerleri ayrıştırmak için termal koyduğum için ne oluyor? Termaller hafif ısıtıyor. Daha hızlanıyor. Hemen onları kaldırdım aradan. Şimdi saçımı kontrol ediyorum. Dediğim gibi şuralara bakın. Bunları şimdi. Mesela burada daha açılıyor. Oranın da açıcıya ihtiyacı var ama şuraya ekstra küçücük şöyle elimin içinde dağıtıyorum ki içine de gelsin, her yerine eşit gelsin diye. Şöyle. Ama şöyle bırakayım. Sarı yere geçmiyorum gördüğünüz gibi. Orası ince noktamız, hassas noktamız öyle diyeyim. İlla ki açıcı şişiyor, dokunabiliyor. Bakın burada da olmuş. Hemen onu parmaklarımla sıyırıyorum. Gerekirse hani tehlikeli bir saçsa, zarar göreceğinden korkuyorsanız hemen orayı suyla ıslatın. Açıcının etkisini yavaşlatın. Ya da yağ türevleri de kullanabilirsiniz aynı şekilde. Şuradaki şeyi yavaşlatmak istediğinizde hafif su sıkabilirsiniz. Şimdi bütün saçımı arkadaşlar aynı şekilde geçtim. Şöyle ara ara havalandırıyorum. Çünkü saç üst üste geldiği için ısınma yapabilir. Yine altlarda kaybınız olabilir. Onun olmaması için ara ara saçınızı böyle havalandırın. Şimdilik güzel gidiyor. Beyazla açtım biliyorsunuz. Şimdi bu lila ya da mavi olsaydı bunu daha temiz, beyazımsı bir saç görecektik. Ama ben onu görmek istemedim. Açık olsun istiyorum. Bu kirliliği ne kadar görürsem benim için avantaj şu an. Bu kirliliği yok edene kadar, saç zarar görmediği noktaya kadar açıyorum. Ondan sonra dip derinlik veriyorum. Şimdi önler biraz daha koyu. İşleme başladığımda da öyleydi. Ne yaptım? Onları biraz daha böyle aldım.
Şimdi böyle kontrol ede ede bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel gidiyoruz. Şimdi birçok yerinde dibe hafif değdi ama değmeyen yerler var. Şimdi ben böyle 20 volüm gibi bir volümle açıcı hazırlayacağım. Minicik, sadece diplere geçmek için çok az. Hatta gereken yerlerde şuralardakileri bile dibe yedirebilirsiniz. Yani dipler çok hızlı açılıyor. Hep bunu söylüyorum. Sonra da diğer şeyine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu sefer önden başladım. Neden önden başladım? Çünkü arkalarımız daha güzel açılıyor gidiyor. Uçları da açık ama önler koyu gördüğünüz gibi. Şimdi önden sürerek geliyorum. Burada da neye dikkat ediyorum? Minicik dokunuyorum. Yine aynı şekilde daha koyu gördüğüm yere çekiyorum. Bakın bu saça hiç işlem yapmadım. Bu saç yanık bir saç. Ne yapıyorum buna? Hiç açıcıyı getirmiyorum ama parlamasını da istiyorsam hemen şöyle güzelce ıslıyorum. Şuradan şöyle çektiğimde o açıcının kalıntısı bile o saçı parlatır. Bu tür şeylerde asla normal açıcıyı bu saçın ucuna getirmeyin arkadaşlar. Çünkü zaten şuradan baktığınızda bu saçın görüyorsunuz. Yanık bir saç yani. Kesinlikle açıcı getirmeyin. Sadece böyle hafif suyu geçirebilirsiniz. Bunu lavaboda da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, saçımızı açtık. Tertemiz. Şimdi dip derinlik boyası vereceğiz ve o dip derinlik boyasıyla da uçlarına güzel bir ton vereceğiz. Şu an sarı yansımalara hiç umursamayın. Çünkü ıslak olduğu için görebiliyorsunuz. En önemlisi arkadaşlar, uçlarda böyle parçalanmış saçlarımız vardı. Hiçbir şekilde biz ekstra bir koparma hiçbir şey yapmadık. Kendi normal esnekliği neyse o, öyle diyeyim. Şöyle göstereyim. Şimdi güzel bir dip derinlik boyası vereceğim. Müşterime soracağım ama kendi saçı biraz koyu. Kahve mi yapacaksınız dedi. Tabii ki kahve hiçbir zaman yapmayız. Çünkü bu altı çok açık olacağı için. Koyu kumral tonlarını düşünüyorum. Normalde 7, 7, 11, 7, 1 gibi yaparım. Ama hem ıslak süreceğim için hem de müşterim kısa bir nokta istedi. Biraz kendi saçıyla da uysun istediği için 6-0, 6-1, 6-11 gibi düşünüyorum şimdi dibi. 10 volümle hazırlayacağım. Genelde arkadaşlar oran soruyorsunuz. Hep söylüyorum. Küllülüğü ne kadar yoğun istiyorsanız mesela 11'i daha yoğun koyabilirsiniz. Çok küllü olsun istiyorsanız. Daha az olsun istiyorsanız 11 katmazsınız, 6-0, 6-1 yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Ne görmek istiyorsanız. Ben şimdi üçünü eşit oranda kullanmayı düşünüyorum. Müşterimle de son kararımızı verip hemen boyamı hazırlayıp diplere şöyle 1-1,5 santim derinliğinde süreceğim. Şimdi boyalarımı belirledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 6 0, 6 1, 6 11 eşit oranda sıkacağım. Hepsini 10 volümle hazırlayacağım.
Şimdi arkadaşlar size bir dipnot geçeyim. Diyebilirsiniz ki yoğun küllü istiyorsak 6-1 6-11 olmaz mı direkt? Olmaz. Neden olmaz arkadaşlar? Alt açık bir renk olduğu için direkt böyle gri ya da mavi bir yansıma olur. Beyazı olan saçlarda da aynı şekilde. Anaton olmadan olmaz. Ama diyelim koyu bir renk üzerine çalışacaksınız. Bir 5 gibi 6 gibi küllü çıksın istiyorsunuz. O zaman anaton kullanmayabilirsiniz ama beyazı da olmayacak. O zaman yoğun küllüyü kullanırsınız. O zaman zaten yoğun küllü hafif çıkar. Ama şimdi ne yapıyoruz? Alt zeminimiz açık. Yani 11 bazında. Ya da yoğun beyazı olan müşterileriniz geldiğinde anaton kullanmadığınızda gri renkler çıkar ortaya. Bunu unutmayın. Saçımızı yıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk çok güzel bir renge dönüşmeye başladı. Henüz taramadım, hiçbir şey yapmadım. Ama buna ben birazcık cila hazırlamaya karar verdim. Daha böyle parlasın beyazlı istiyorum. Beyaz bir görüntü göstermişti bana arkadaşımız. Bunu da maske yapıp taradığımızda bir 5-10 dakika tuttuğumuzda yine o şu beyazımsı grimsi görüntü olur. Ama ben şimdi ne yapıyorum? Şöyle geliyorum, kataloğumu açayım size. Şu 11.81'imle içine biraz da pearl atacağım arkadaşlar. Pearl'ü de göstereyim. Pearl'üm de bu. Hani burada baktığınızda böyle gri beyaz gibi. Şimdi ikisinden şöyle göstereyim. 3 gram 3 gram kadar 10 volüm biraz su cila hazırlıyorum. Bunu saçın uçlarına süreceğim. Evet arkadaşlar, bakın sürdüğüm an bile renk ne güzel oldu. Şimdi bir 10 dakika sonra akıtacağız bunu. Bir maske yapacağız ve final. Evet arkadaşlar, saçımızın finali şöyle göstereyim. Güzel böyle grimsi, temiz bir renk yakaladık. Diplerimizi özellikle biraz koyu yaptık. Zaten biliyorsunuz altta açılma işlemi olduğu için isteseniz de onlar çok koyu kalmıyor. Açılıyor. Daha açık olduğunda da biraz daha sararabiliyor. O yüzden hani böyle yoğun küllü yapmanız her zaman artıdır. Şöyle göstereyim.